Evet arkadaşlar, B G C Outdoor'dan hepinize bol bereketli günler. Ee, şişme botlarınızın ek yerlerinin açılmasıyla ilgili e, bir bazı arkadaşlarımızın soruları oluyor. Nasıl açılır ya da tekrar eski şekilde nasıl tamir edilir diye. Arkadaşlar, fabrikasyon seri imalat yapılan, yapıştırıcı kullanılarak yapılan şişme botların hepsi sıcak hava tabancaları yardımıyla çok rahat bir şekilde açılırlar arkadaşlar. Bununla ilgili kısa bir video çekeyim size. Normal bir bot, tamire gelen bir bot. Bunun yüzeyini geniş yüzey olarak ısıtarak yapıyoruz arkadaşlar. Tek noktaya tutarsanız bu ısı tabancalarının çıkış güçleri çok yüksektir. O yüzden çok rahat bir şekilde botunuzu yakarlar. Bu şekilde yüzeyleri genel olarak ısıtıyoruz arkadaşlar. Isıtılan, ısıtılan yüzeyler gördüğünüz gibi. Şu, şunu tutar mısın kardeşim? Şuradan tut. Şuradan tut şöyle abi. Kağıt bant gibi açılırlar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bu fabrikasyon yapıştırıcıların hepsi altmış seksen derecenin üzerine çıktıkları anda bu şekilde kağıt bant gibi açılırlar arkadaşlar. Bunları tamir etmek çok kolaydır. Eski yapıştırıcılarını temizliyorsunuz. Tekrar B G C'nin yirmi yirmi yapıştırıcılarıyla tekrar aynı haline getirmek kolaydır. Bütün işlem bittikten sonra tekrar ürüne yapıştırıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi fabrikasyon seri imalat bir ürün. Ürünü kötüleme anlamında değil, bütün yapıştırmayla yapılan botlarınızın hepsi bu şekilde ısıyla açılırlar arkadaşlar. O yüzden botlarınızın, beş yılı geçen botlarınızın hepsini güneş ışığından ve aşırı şişlikten mutlak suretle korumanızı tavsiye ederiz. Bu şekilde açılırlar arkadaşlar.